Başlarken şunu söyledim. Metinde o %5 yazıyor ya, %5 hedefine orta vadede hem de ulaşmaktan bahsediyor ya.
Evet, evet.
Bir saniye, yine kendime gönderdim. Şöyle yapalım. İlet. Osman geldi mi? Ekrana da verirsek çünkü daha kolay konuşabileceğimizi düşünüyorum. O metin değil Osman, sana şimdi WhatsApp'tan gönderdiğim metni rica edeceğiz ekrana. Şimdi hocam dedim ki konuşurken bu ülkenin kerli ferli gayet işte iyi ekonomistleri, güven duyduğumuz insanlar böyle bir kararın altına nasıl imza atıyorlar? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Diyor ki kararın altına değil de metnin içerisindeki %5'e vurgu yaparak soruyorum. Şimdi gelse biri, mesela siz, işte çocuklar şu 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 koşulların gerçekleştiği X ülkesinde orta vadede enflasyon yüzde kaç olur gibi bir sınav sorusu, vize ya da final sorusu sorsanız, ki vize olmasını tercih ederim çünkü %5 yazacak olanlar final <laughs> sorusunda kalabilir diye düşünüyorum. %5 yazsa öğrenciniz oraya, o çocuğu bırakırsınız, doğru mu?
Şimdi kelli felli derse zaten direkt bırakırım yani. <chuckles>
<laughs> Ben sınıfta kaldım arkadaşlar. Kapa kapa Osman, kapa. Yayını kapa.
Ya daha başlangıçta kelli felli diye başladın. Orada zaten kaldı o yani öğrenci. Şimdi aslında Sertaç biraz önce çok güzel bir şeyden bahsetti. Rubin değil aslında birçok iktisatçı aynı şeyi söylüyor. Artık bu %2'lik enflasyonun bir hedefinin bir hayal olduğu. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın piyasayı durdurmadan önce, Amerikan Merkez Bankası'nın piyasayı durdurmadan önce faiz yükselişleriyle artık bu hedefini bir güncellemesi gerekiyor. Yani %2 değil çünkü petrol fiyatlarının falan yüksek seyredeceği varsayımıyla bu hedefin en az 3 olarak belirlenmesinin daha doğru olduğu söyleniyor. Şimdi ben de katılıyorum. Biz de %5'lik bir hedef. Yani şey gibi hani Avrupa Birliği hedefi var ya bizde böyle hani böyle bir hep böyle konuşuruz ama hiçbir zaman olmaz bunlar. Ama böyle bir havuç gibi gösterirsiniz. %5. Aslında %5 enflasyon da yüksek aslında normal koşullarda baktığın zaman. Hani 3 yüksek evet ama 5 daha yüksek. Çünkü %5 dediğin zaman bir kere bileşik olarak düşündüğün zaman 8 yılda paranın yarısını kaybedersin. Yani satın alma gücünün 8 yılda yarısını neredeyse kaybettiğin bir ortamdan söz ediyoruz. Ama Türkiye'nin de bir gerçeği var. Şimdi her zaman belli bir oranda Türkiye'de maalesef enflasyon oranı 5'in üzerinde gerçekleşiyor ve bir enflasyon katılığı da var. Hele hele bizim gibi uzun süreden beri kronik enflasyon platosunda giden bir ekonomide Enflasyonu öyle bir yılda, iki yılda aşağıya doğru %5'lere çekmeniz çok kolay bir şey değil. Ancak şöyle olur, çok büyük bir şok yaratırsınız ekonomide. Öyle bir program uygularsınız ki artık kimsenin sokağa çıkacak hali kalmaz. Yani markete gidecek hali kalmaz, sokağa çıkacak hali kalmaz, gayrimenkul alacak hali kalmaz, araba alacak hali kalmaz. Olağanüstü bir şey yaparsınız. Anlarım. Ücretleri dondurursunuz, fiyatları serbest bırakırsınız, kuru serbest bırakırsınız. Yani öyle bir ortam olur ki artık insanlar ya tamam artık biz bir şey almayalım, bizim alacak ne halimiz var, ne takatimiz var der ve enflasyonu o zaman deflasyona bile çevirebilirsin. Yani fiyatları aşağıya doğru da çekebilirsin. Ama deflasyon her zaman enflasyondan biliyorsun daha kötüdür. Orada işsizlik, insanların sokakta kalması, yaşaması gibi birçok sosyal problemi beraberinde getirir. Şimdi Türkiye'de aşağı yukarı %30 enflasyonlar katılığın başladığı yerlerdir. Yani siz %30'lara kadar enflasyonu çekersiniz ama 30'un altına getirebilmeniz çok kolay değildir. Çünkü artık fiyatlama davranışlarında ciddi bir değişiklik olmuş. Zaten metinde de var biliyorsun Mine bu.
Hı hı.
Diyor ki işte ücret artışları, kur artışı ve vergilerin enflasyon üzerindeki etkisini son 2 ayda çok yüksek oranda gördük diyor. Şimdi o da kabul ediyor. Yani ücretler, kur ve vergi diyor ciddi bir baskı yarattı diyor Merkez Bankası.
<clears throat>
Söylediği şey bu. Ve çok yüksek bir talepten bahsediyor. Şimdi bir taraftan işte ücretler maliyet baskısı yaratıyor. Tamam ama ücret artışları aynı zamanda talebi de destekliyordur. Doğrudur. Kur artışları maliyet açısından bir kere ithalat aracılığıyla maliyetleri yükseltiyor. Vergiler maliyetleri yine yükselten bir oran ama talebi de aşağıya doğru çeken bir olay. Özellikle talebin altı çok keskin bir şekilde çizilmiş metinde. Yani yüksek talep, güçlü talep artmaya devam ediyor diyor.
Hı hı.
Şimdi ya ben onu anlayamıyorum. Yani bu nerenin talebi acaba? Bir problem var yani burada, anlatabildim mi? Yani hangi kesimin talebinden bahsediyoruz biz? Çünkü Türkiye'de yapılan tüketim harcamalarının %50'si ilk %20'lik kesim tarafından yapılıyor. Yani en zengin %20'lik kesim tarafından yapılıyor. Dolayısıyla bu vergiyi koyacaksanız, eğer enflasyonu durduracaksanız %20'nin talebini durdurmanız lazım. Diğer taraftaki %80'in talebiyle falan bir alakası yok yani işin yani. Hani insanlar gidip sanki böyle gidip İstanbul'da ortalama 4 milyona çıkmış ev fiyatları, gidip böyle her gün ev alıyorlar.
Anlatabildim mi? Yani gidip böyle ev alıyorlar. Acayip bir konut talebi var. İşte insanlar kiralık ev arıyorlar. Ayrı evlere çıkacaklar ailelerinden. Çok rahatlar ya. Ailelerinden ayrılacaklar işte.
Şimdi öyle bir talep var da hocam, talep hayalde kalıyor. Yani
Yani, tabii ki var. Var da hepimizin şunu yapalım, bunu yapalım diyoruz ama yani işte otomobil yok. Otomobil yok sattı ya. Şunun bir arkadaşlar şunu bir şey yapalım. Gerçekten bu enflasyonun nedeni konusunda bir tane metinde şu yok ya. Arzda bir tıkanıklık var. Arz kanallarında bir problem var. Piyasaların işleyişinde bir bozukluk var. Sadece fiyatlama davranışları bozulmuş. Neden bozulmuş acaba fiyatlama davranışları? Acaba piyasalardaki şirketlerin kar hırsları olabilir mi? İkincisi çok ciddi bir yoğunlaşma mı oldu? Yani tekelleşme olgusu mu ortaya çıktı birçok sektörde? Ki karlarda görüyoruz zaten. Niye borsa diyoruz enflasyon dönemlerinde daha avantajlıdır diyoruz? Çünkü şirketler kazanıyor burada. Enflasyondan kazanan şirketler ve borçlular. Bir de kamu kazanıyor işte. Kamu geliri artıyor. Kamu kazanıyor. Üç kesim para kazanıyor. Şirketler karlarını artırıyor. Efendim kamu gelirlerini artırıyor. Diğer taraftan borçlular da reel olarak borcunu siliyor genel olarak. Şimdi baktığın zaman metinde benim defalarca söylüyorum.
Evet.
Ya bu arzda hiçbir problem yok kardeşim. Şimdi eğer siz şunu yaparsanız bakın. Tamam, çok güçlü talep var. Ne yapıyorsunuz o zaman? Çok güçlü talebi karşılamak için ne yapmanız lazım? İthalat yapmanız lazım. Çok ithalat yaparsan cari açıkla karşı karşıya kalıyorsun. Doğru muyum?
Hı hı. Osman, sana gönderdiğim diğer metni verirsen metnin üzerinde bu hangi değişikliklerin olduğunu görmek de mümkün olabilir.
Çok ithalat.
Böylelikle.
Şimdi talebi karşılamak için Mine onu bir tamamlayayım.
Tabii.
Talebi karşılamak için eğer sen çok fazla ithalat yaparsan doğal olarak bu cari açığa yol açar. Çok fazla talep var. Ben ithalata izin vermiyorum kardeşim. Kredi vermiyorum. Kredi vermediğim için siz de döviz alıp ithalat yapamazsınız dersen de bu sefer fiyatlar yükseliyor. Ne oluyor? Enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi madem ki çok yüksek talepten söz ediyorsun, o zaman Türkiye'nin yapması gereken şey şu. İçeride yatırım yapıp üretimi artırmamız lazım. Yani veyahut da kontrol edeceksek talebi biz, bu %20'lik kesimin talebini kontrol etmemiz lazım.
Siz daha çok talep keserek değil de arz artırarak iken çözebileceğini düşünüyorsunuz çünkü.
Tamam. Tabii çünkü talebi kesmek daha kolay. Neden? Zaten Ne diyorlar? İşte önümüzdeki dönemde enflasyon beklentisine göre maaşları ayarlayacağız. Önümüzdeki yılın yıl sonu hedefi ne kadar? %33. Demek ki %33'ün üzerinde ücret artışı gelmeyecek.
Hı hı.
Ücret artışı gelmeyecekse 33'ün üzerinde ama gerçek enflasyon 50-60 olursa sen benim satın alma gücümü ne yapmış oluyorsun zaten? Kırmış oluyorsun. Yani okulda problem var, yemek problemi var. Öğrenciler gelmezse yemek problemi de olmaz. Okulları uzaktan eğitim yaparsın, problem olmaz. Ya kardeşim 90 milyonun bizim bir kere 85 milyon değil nüfusumuz. Yani bir kere bu nüfusları da bir tartışalım. 85 değil. Şu anda Türkiye'de yaklaşık 95 milyon insan sürekli yaşıyor. Turistleri ayrı tutuyorum. Şimdi böyle bir ortamda siz hala süt üretimi düşüyorsa, efendim zeytinyağı üretimi düşüyorsa, bir takım ürünlerin üretimlerinde azalış varsa enflasyonu talebi kontrol ederek mi çözmeye çalışırsın, yoksa yatırımları artırıp üretimi destekleyip üretimi artırarak mı sorunu çözersin? Demek ki içeride böyle bir şey yok. Yani bir üretimle ilgili ciddi bir sıkıntı var. Bir de piyasa yapılarıyla ilgili aksaklaşmış bir piyasa yapısı var. Aksak dediğim şey şu: tekelleşmiş, çok az firmanın hakim olduğu bir piyasa ortaya çıkmış. Üretici bugün maliyetlerini karşılamıyor. Neden? Çünkü orada rekabet var. Birçok üretici üretiyor. Bakıyor ki 3 tane alıcı var, çok az alıcı var. Maliyetler yüksek, maliyetleri karşılayacak bir fiyat vermiyorsa ertesi yılda ekmekten vazgeçiyor. Al sana arzda bir azalış. Dolayısıyla bu sorunları bizim biraz masaya yatırmamız gerekiyor. Yoksa tek başına şeyi çözemeyiz. Yani bu sorunu çözemeyiz yani talebi kontrol ederek. Yarın bak ihracatta ciddi sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Çünkü dışarıda da işler iyi gitmiyor. Avrupa biliyorsun durgunlukta. İşte Amerika'da işte durgunluk beklentisi var. Her yerde problem var. Şimdi ihracat yoksa içeride kamu ben daha fazla yatırım yapmayacağım diyorsa zaten yapmıyor.
<clears throat>
Bir de özel sektöründe yani bizlerin de talebini kısarsan üretilen malı kime satacaksın? Bu işletmeleri nasıl ayakta tutacaksın?
Tabii.
Dolayısıyla bizim talebi iyice öldürmememiz lazım.
Hocam,
Yani anlatabildim mi?
asıl arzı artırmak lazım.
Altını çizmek gerekirse bu.
Bu arada bir arkadaşımız demiş ki başka bir yayın izledim. Bunu söyleyen başka hiç kimse çıkmıyor. Sadi Uzunoğlu kalp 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 demiş.
Teşekkür ederim. Yani vallahi ben defalarca dile getiriyorum bunu.
Haber verin.
Ya bu benim gördüğüm ya bu o kadar açık ki bu konu yani anlatabildim mi? O kadar açık.
Tabii.
Biraz piyasayı dolaşsan yani İstanbul'daki yüksek plazalardan çıkıp şöyle bir pazar yerini dolaşsalar anlayacaklar yani ne olduğunu. Talep, talep hangi talep? 10 kasa meyve satarken şu anda bir işte sergici şu anda 5'e düşürmüş. Hangi talepten bahsediyoruz?
Hangi talepten? İnsanlar yüksek fiyat nedeniyle konserve yapamıyor ya. Ablam konserve yapamadı Mine. Yani <chuckles> bir problem var biliyorsun yani bu sene kışı zor geçireceğiz yani.
Ne diyorsunuz hocam? Evet, sizin ablanızın konserve yapamadığı, kışlık domates, kışlık menemen hazırlayamadığı hayat başkasına ne yapar yani?
Tabii. Ya başkasına neden? Çünkü bir kavanoz 15 TL olmuş. İçerideki bırak yani domatesi falan bırak yani. Onun için yani hangi arzdan söz ediyoruz? Hangi talepten?
Kapakları değiştirsin hocam sadece.
İşte, topluyoruz, topluyoruz.
Eski kavanozları kullansın, kapakları değiştirsin. Bir arkadaşım söyledi bana.
Onları
Kışlık menemen ihtiyacını o şekilde gideriyor. Eski kavanozları kullanıyormuş, kapakları yeniliyormuş.
Yok, biz de yapıyoruz canım. Biz de yapıyoruz ama zor yani gerçekten. Yok yani işin tabii şaka tarafı, gerçekten yani bak bu çok ciddi problem ya.
Tabii.
Ya biraz halkın içine inip bir baksınlar ya durum nedir? Ne yapıyor insanlar diye anlayacaklar zaten. Arz problemi var. Bizim kasap arkadaşımız arıyor, diyor ki hocam ben işte eskiden her hafta işte 10 tane dana işlerken şu anda bu sayı 3'e düştü diyor. Ya hangi talepten söz ediyoruz? Herkes vegan oldu ya.
<chuckles> Et pahalı hocam.
Ne yapalım yani?
Neyse.
Evet.
O zaman veganla bitirelim hocam bence.
Bence bitirelim. Yani Merkez Bankası'nın bence teşhisinde bir problem var.
Evet.
Dolayısıyla enflasyonda da bir katılık devam edecek. Fiyatlama davranışlarının düzelebilmesi için toplumsal uzlaşmaya dayalı bütünlüklü bir program olması lazım.
Hı hı.
Sadece faizle enflasyonu aşağıya doğru çekemezsin. Bununla ilgili işte hep söylediğiniz, Mert de söylüyor, söylemiştir mutlaka, yapısal reformlar, şunlar bunlar, yani gerçekten çok kapsamlı bir programla insanlara anlatıp fiyatlama davranışlarını değiştirecek bir güven vermeniz gerekiyor.
Hocam işte o yapısal reform meselesini gerçekten çok önemli.
Evet.
Ben çocuktum, yapısal reform deniyordu. Büyüdüm, hala yapısal reform deniyor. Korkarım daha da büyüyeceğim ve yine yapısal reform denecek. Mahfi Eğilmez Hoca inanılmaz böyle şey yapmış. Yani bence çok iyi bir şekilde eleştirisini sunmuş. Merkez Bankası'nın enflasyon, pardon, orta vadeli programla ilgili tweet atmayacak mısınız hocam diye yazmışlar.
Evet.
Mahfi abi de şey demiş, yani o bir yapısal reformdan, gerçek bir yapısal reformdan bahsedilmeyen orta vadeli programla ilgili söyleyecek hiçbir şeyim yok benim yazmış.
Ya.
İşte yani çok çok haklı. Hep söylüyoruz. Her yayında siz de söylüyorsunuz. İşte hocalarımız da söylüyor. Yapısal reform, yapısal reform. Bir yapısal sözcüğünü etimolojik olarak bence bir incelemek lazım önce.
Evet, evet. Bir de her şeyi zamanında yapmak lazım. Şimdi mesela bazı dönemlerde ben de mesela faiz düşsün istedim ama şimdi bazen de yüksek.
Tabii. Hı hı.